Merhaba arkadaşlar, ben Mini Miniş T V'den Mini Miniş T V. Arkadaşlar bugün e, tatlış boyalarınız veya sevdiğiniz boyalarınız ile birlikte bazı şeyleriniz, yani malzemeleriniz ve e, daha geçe kestiğiniz küçük şeylerden çok güzel bir resim oluşturacağız. Bunu gerçi küçük bir sanat diyebiliriz ama sanattan daha ilerisi ve çok daha güzeli bile olabilir. Hadi başlayalım. İlk önce arkadaşlar kalemlerimizden mi yoksa bu kalemlerimizden başlayalım. Ben bu kalemleri denedim ve gayet güzeldi. Ama bu kalemleri çok az denedim. Yani denemedim aslında. Bir deneyeyim. Yılbaşı hediyemdi bu. Bu arada arkadaşlar hepinize hepinize e, mutlu yıllar. iki bin yirmi üçe girdik. Ama bir tane bile videomda bir yıl önce yazmıyor niyeyse. Ders programımı göreceksiniz. İstediğiniz şekilde kalp, resim, kedi, köpek gibi şeyler çizebilirsiniz. Ben başlayacağım. Nereden başlayacağım bilmiyorum ama bir tane kalp çizesi geldi. Gayet güzel çiziyor. Ve güzel boyuyor. Kameram maalesef çok güzel göstermiyor ki. Daha güzel gö- gösterseydi keşke, gölgeden dolayı. Sanırım yok. Gölgeden dolayı değilmiş. Gölgede özellikle daha güzel gösteriyor. Parlak parlak gibi. Ama arkadaşlar maalesef parlak gibi aslında. Parlak gibi. Yoksa değil. Boyuyoruz. Siz boyadıysanız bana e, haber verebilirsiniz. Yorumlarım kapalı. Çünkü bir çocuk kanalıyım.
Evet, gayet iyi oldu. Şimdi bu kalbinizin içinde siyahla bir şeyler yazabilirsiniz. Ben bir şey yazmayı düşünmüyorum. Ve saçma da buluyorum da. I love you, my love you falan yazabilirsiniz. Ee, yazı yazmayı bilmeyen ana sınıfları için söylemiyorum bunu. Biliyorsanız tamam. Bilmiyorsanız kafadan da atabilirsiniz. Ya da eğer içine bir işaret yapmak istiyorsanız yıldız mıldız falan koyabilirsiniz. Hiçbir şey bilmeyenleri onları bilmem. Yani hiçbir şey bilmeyenleri zaten e, yeni doğanlar bu yüzden. Ve yeni doğanlar da benim kanalımı tanımayabilir. Bu yüzden. Ama gayet de güzel bir kalp oldu. Pek, pek boyayamadım. Kamerayı elimde tutuyorum çünkü. Nereye koysam bilemedim ama sanırım koydum. Şimdi arkadaşlar küçük şeylere geldik. Ee, şunu yapıştırmayı düşünüyorum. Stickerlarınızı kullanabilirsiniz. Ben bir tane göz yapıştıracağım. dört dakikada sadece bir kalp boyadım. Boyayabildik arkadaşlar. Herhangi bir yere koyabilirsiniz arkadaşlar. Şuraya, şuralara beyaz kağıtlar ekleyeyim. Evet. Gayet güzel bir şey olacak. İstediğiniz her şeyi yapıştırabilirsiniz. Ben karışmıyorum. Herhangi bir yere. Ben sadece size kendi resmimi göstermek için videoyu çekiyorum veya fikir almanız için. En güzel boyalarımı birazdan yapacağım. Ama ilk önce bence stickerlar deneyelim. Çekmecemde binlerce sticker var. Hiç yani korkmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi. Böyle kuş stickerları var. Aklıma fikirler geldi. Bakın şuralarda elmaslı elmaslıları var. En büyüğünü asla almayacağım. Onu harcamaya tiksiniyorum. Yani harcamak istemiyorum demek istedim. Tada! Gayet de güzel ve parlak.
Bunu duvarınıza asabilirsiniz. Ben asmayacağım. Yani kapıma asabilirim. E, panoma da asabilirim. Panom var çünkü. Panosu olanlar panosunu asabilir. Yani istediğiniz her şeyi asabilirsiniz. Ben karışmıyorum. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar en güzel kalemlerimizin olduğu yere geldik. En güzel kalemlerimizi en sevdiğim rengi alacağım. Ve bu gayet de güzel boyuyor. Şuraya bir I love you yazacağım. Ve birazcık süslü olması için yanlarına noktalar yapıştırıp kalpler çizeceğim. Gayet güzel oldu. İstediğiniz her şeyi yapıştırabilirsiniz. Ben eşyaları hazırdan koydum. Delgeçle delebilirsiniz bu yuvarlak şeyleri. Ben size karışmıyorum. Evet, istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz demek bu söylediklerim. Eğer daha fazla kağıt istiyorsanız delgeçle daha fazlasını kesebilirsiniz. Ama ben şu anlık yani bir isteğim yok. Evet. Ve gayet de güzel görünüyor yaptıklarım. Sesim biraz gidiyor. Ee, kelebek yapıştırayım bir tane kalbin üstüne. Evet, çok tatlı bir kelebeğimizi yapıştırdık. Bu stickerlar pek yapıştırmadığı için ilk önce şeyle yapacağım. Bir de kamera çok fazla sallandığı için çok fazla düşüyor. <laughs> Bir de e, bazen öksürürsem özür dilerim. Evet, gayet güzel oldu kelebeğimiz. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, şuralarda çok fazla yaptık. Birazcık şu boş olanları dolduralım. Evet. Güzeller güzeli kalemimizi koyuyorum. Arkadaşlar şunu denedik, bunu denedik. Bu sefer ne yapalım? Tatlı şeyler çizelim arkadaşlar. Tatlı şeyler çizelim. Ee, pembeyle bir tane kupa çizeceğim. Şuradaki gibi. Gayet de güzel bir kupa. Şunu alıyoruz.
Bin kere söyledim ama son kez söylüyorum. Ben size karışmıyorum. Bir de artık bazı çoğunlukla videolarıma ayar ekleyemiyorum. Ee, çektiğim kamera çok fazla yer hesapladığını söylüyor. Yani kaldığını söylüyor. Ee, kanalımın olduğu birkaç tane kameram var ve şu anda çektiğim kameram eski olduğu için e, çoğunlukla az ayar eklenmiş video atıyorum. Bunun için özür dilerim. Ama belki bu video ayarlı olabilir. Belki geleceğimi göremem ama belki. Bir deneyeceğim. Ama kesinlikle olmaz. Olmazsa zaten kesin arkadaşlar. Umursamayın. Ben gerçi size sohbet ediyorum. Evet. Çizin bakalım. Arkadaşlar maalesef sizin çizimlerinizi bir şekilde göremiyorum. Ee, internetten atmayın. Bunu pek sevmiyorum. Açıkçası, aç, açık, açıkçası kendimi güvende hissetmiyorum. Bu yüzden internete asla göndermeyin. Yani aslında gönder, gönderemezsiniz. İnternette bir tane hesabımız yok. Şimdi arkadaşlar kalbimizin içini boyuyoruz. Oldu. Kalbimiz gayet tatlı ve güzel. Az kalsın yırtılacaktı arkadaşlar. Çok fazla üzerinden geçtim. Aa, arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu kahvemizi şöyle Mavi mavi şeyler yapacağım. Gayet güzel oldu. Renklendirmesini istiyorum. Bu yüzden mavi mavi yapıyorum. Yoksa siyah yapardım. Gayet güzel oldu. Şuraları da en dolu olduğu için şuraya bir tane sticker yapıştırmayı düşünüyorum. Hadi o zaman sticker dünyasına. Evet, sticker dünyası dedim, bana deli diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, düşündüğüm geldi. Maalesef bu videoyu da ayarlayamayacakmışım. Neyse. Önemli olan yani izlemenin keyfi. Vay canına, çok güzeller. Şurada bir tane kitap var arkadaşlar. Kitap var, kitap. Kitap fuarı. Aa, açılmıyor. Şimdi arkadaşlar açılacak ama. Açıl. Aç. Birkaç dakika sonra Mini Miniş T V karşınızda. Na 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 na. No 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 no. Her şeyden sonra yine merhaba arkadaşlar. Şuraya iki bin yirmi üç yazacağım. iki bin yirmi üçe daha yeni girdik. Ama e, sizde iki bin yirmi üç bitmiş olabilir daha. Yani bu video ben şu anda, şu anda yeni girdik arkadaşlar. Daha üç gün önce iki, e, ocağın bir, biriydi. Arkadaşlar iki bin yirmi ikiye girdik. Ve bunu sevgiyle kutluyoruz. Ay, iki bin yirmi ikiye girdik diyorum. Arkadaşlar bir yıl önce iki bin yirmi ikiye girdik ve ben iki bin yirmi üç. Ve arkadaşlar çok şanslıyım.